Aşağıdaki görselde bir bitki hücresinde gerçekleşen fotosentez olayı temsili olarak gösterilmiştir. Görselde K, L ve M ile gösterilen yerlere gelmesi gereken ifadelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Bakalım. Organel bir defa kloroplast olacak. Fotosentezde girenlerde su ve karbondioksit olmalı. Demek ki diğer giren C O iki karbondioksit. Ürün olarak besin var. Demek ki bu da oksijen olmalı. O iki. Bakalım K solunumunda kullanılır. K neymiş bakalım. K karbondioksit kullanılır diyor. Oluşur demesi lazım. O yüzden yanlış olan seçenek A seçeneği. Diğerlerini kontrol ediyorum. B, M kloroplast organeldir. Evet, doğru. C, hücre K'yi hem gündüz hem gece oluşturabilir. K karbondioksit gündüz de oluşturur solunumla, gece de oluşturur. Bu da doğru. D, hücre L'yi besinlerden enerji elde etmek için kullanılır. Oksijen besinleri yakmada kullanılır. Bu da doğru. Yanlış olan seçeneğimiz zaten A seçeneği. Bir bitkinin kapalı bir sistemde aynı günün belirli zaman aralıklarında yaptığı solunum ve fotosentez durumuna göre ortamdaki karbondioksit gazı miktarının değişimi aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre bitki K, L, M aralıklarının hangilerinde hem fotosentez hem de solunum yapmış olabilir? Bakıldığı zaman üçünde zaten bir kere solunum yapmış kesin. Hangilerinde fotosentez yapmıştır ona bakmamız gerekiyor. Karbondioksit miktarı arttığı zaman, örneğin şuradaki gibi karbondioksit miktarı artmış. O zaman burada fotosentez yapmıştır kesin, hem de hızlı yapmıştır. Hızlı. Burada karbondioksit miktarı az kal, az yani çok artmamış, sabit kalmış. Burada normal bir e, fotosentez yapmıştır, normal bir hızda. Bazı durumlarda da fotosentez hızı belli bir şeyin, bir etmenin eksikliğinden dolayı solunumdan yavaş oluyor. Bu durumda da karbondioksit miktarı burada azalmış. Yani ortamdaki karbondioksit miktarı azalması orada fotosentezin az hızla ve az yapılması anlamında. Bu durumda hepsinde de yapmış olabilir. Çünkü fotosentez dediğim gibi bazı durumlarda solunumdan daha yavaş olma ihtimali vardır. Normal şartlarda her zaman solunumdan hızlıdır. Bu durumda cevabımız D seçeneği K, L ve M'dir. Aşağıdaki deney tüpünde maya mantarları ve besin bulunmaktadır. Kapalı kapalı durumdadır. K noktasındaki renkli sıvının yüksekliği ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Bakalım, maya mantarları ve besin demek ki etil alkol fermantasyonu. Bu durumda karbondioksit gazı çıkar. Karbondioksit gazı burada oluştuğu zaman bir basınç oluşturacak. Ama burada kapalı olduğu için bu basınç sebebiyle K'deki yükseklik aşağı doğru gidip burada renkli sıvı yukarı çıkacak.
Yani aşağı doğru inecek, azalacak demek bu. Azalır, artar, artara eliyorum. Azalır, artar, artar, artara eliyorum. Bakalım. Azalır çünkü maya mantarları solunum sonucunda karbondioksit üretir. Solunum derken burada oksijensiz solunumdan bahsediyor. Bu cevabımız doğrudur. Çünkü karbondioksit üretir ve solunum yapar. Yani oksijensiz solunum. C'ye bakalım. Azalır çünkü maya mantarları solunum sonucunda oksijen üretir demek. Oksijen üretmeyeceğini biliyoruz. Etil ferment. Doğru seçeneği bu sebepten dolayı A'dır. Bir araştırmacı bir su bitkisi olan eledoaları kullanarak üç ayrı düzenek oluşturuyor. Buna göre hangi düzeneklerde eledoa bitkisi fotosentez yapabilir? Fotosentez yapabilmesi için gerekli olan karbondioksit suyu zaten suyun içinde yaşadığı için sudan elde ediyor. Sadece güneş ışığına ya da herhangi bir ışığa ihtiyacı. G'de bir ışık var. Orta aydınlanma ışık şiddeti demiş. Orta oda aydınlatması. G'de güneş ışığı, L'de ise güçlü el feneri ışık şiddeti yüksek demiş. Bu durumda hepsinde de ışığı olduğu için hepsinde fotosentez yapabilir. Cevabımız D seçeneği K L M'dir. İçinde hava dolu kapalı bir cam kaba, sağlıklı bir çekirge ve içinde yeterince potasyum hidroksit çözeltisi dolu bir kap bırakılıyor. Sistemdeki hava çıkışı ancak cam tüp ile sağlanabiliyor. Potasyum hidroksit bu arada karbondioksit tutucu. Cam tüpün içindeki su damlası şekilde bulunduğu noktadayken otuz dakika sonrasında çekirge yaşamaya devam ediyor. Bu sürede su damlacığının cam tüp içindeki hareketiyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri yanlıştır? Ne olacağına bakalım. Öncelikle sağlıklı çekirge solunum yapacak. Yani oksijen gazı alacak. Karbondioksit gazını dışarı verecek. Bu karbondioksit gazını karbondioksit olan potasyum hidroksit tutacak. Bu durumda oksijeni çekirge kullanacak, miktarını azaltacak. Karbondioksit, potasyum hidroksit miktarını azaltacak. Bakıldığı zaman buradaki gaz basıncı azalacak. Gaz basıncı azalınca haliyle bu küçük damlacık bu yöne doğru hareket edecek. Bu yöne doğru hareket etmesi bir yönlü hareket etti. Ve bakalım. Bir, bir yönlü hareket eder. Doğrudur. İki, iki yönde hareket eder. Yanlıştır. Üç, önce bir yönle sonra iki yönlü hareket eder. Yanlıştır. Neden? Sadece aynı olay devam ediyor. Aynı olayın tekrarında farklı sonuç olmaz. O yüzden bu da yanlıştır. Yanlışlar istemiş. iki ve üç C seçeneği doğrudur. Bir araştırmacı gaz giriş çıkışının tıpaları takılı olan cam borularıyla sağlandığı aşağıdaki düzeneği kuruyor. Başlangıçta düzenekteki hava boşaltılıyor. L kabına sağlıklı bir fare bırakılıyor. K, M ve N kaplarına ise karbondioksit varlığında renksizleşen fenolftalein sıvısı konuluyor. Düzenekte N kabına bağlı cam borudan oksijen ve karbondioksit gazlarının girişi, K kabına bağlı cam borudan ise gaz olan maddelerin çıkışı gerçekleşiyor.
Hava girişi sağlandıktan sonra düzenekte gerçekleşmesi beklenen durumlarla ilgili ifadelerin hangileri? Bakalım N kabında fenolftalein renksizleşebilir. Burada karbondioksit gazı girişi olduğu için renksizleşebilir. Doğrudur. Olabilir bu. N kabından gelen ilk gaz madde M kabındaki fenolftaleni renksizleştirmeyebilir. Burada bahsedilen gaz oksijen gazıdır. İlk olarak karbondioksit burada kullanıldığı için ilk oksijenin geldiğini varsayarsak renksizleştirmeyebilir. Bu da doğru. üç. K kabındaki fenolftalein renksizleşebilir. Çünkü fareden gelen karbondioksit renksizleştirebilir. Bu da doğru. Bakıldığı zaman hepsi doğru çıkıyor. Seçe, doğru seçeneğimiz D seçeneği. bir, iki, üç.